Aramak için az.
Ha, tara.
Düştü.
Bir de arkamızda kamyonla.
Bir tane daha. Ammolarına ben çökeyim. Yelek var. Arkada
Adam yere silah atmış, yavru gibi silah var orada ya.
devam et. Adam
O kadar da yavru gibi değilmiş be. Nerede o?
birini tar gaz geliyor. Gaz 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 geliyor.
Gördüm.
Gel gel gaz geliyor. Onlar ölecek zaten.
Alanda kaldı Keko. Radarda görünmüyor kimse.
Nerede ya?
Geldi geldi. Benim önümde.
Acı burada bir yerde kamyoncu.
Arka.
Amına koydum onu, devam et.
Koştur koştur koştur.
Onu ben öldürdüm, kili gelmedi bak.
Adam olabilir.
Arkamızda. Çatıda atladı.
Göremiyorum.
Arkamdan geliyor.
İçeri atla, içeri atla, içeri atla.
Burada da biri varmış. Benim mermi bitti la galiba, aynı. Şunu alayım bari. Adam var.
Var var. Tepeden gelen mermi doldurmam lazım benim ya.
yirmi metre burada.
kırk yedi metre sol çapraz. Gördüm. Evin orada. Evin içinde.
Acele etme. Yukarı şey sola geçti.
Hikuita vur onu hadi. Bir tane kaldı.
Bir
Biri yerde bak. Bitti mi?
temiz. Temiz. Camdan girdi.
Aldım aldım.
Makineli var bende, tararım.
Yerden sniper gibi bir şey attı ha.
yedi kişi kaldı lan zaten. ikiye iki gibi.
Önümüzde burada burada burada. Burada. C dört var mı?
El bombası var.
At oraya.
Dışarı başka yerden vurdu. Öbür taraftan vurdu. İkisinin arasında kaldım yine.
İnşallah bomba atmaz. Amına koyayım.
Ö ö öbür camdan atlayak gidek bak. Arada kalacağız yoksa. Şu ben yakalayabilirsin.
Aynen aynen. Ben sniper'la gidiyorum, sen şey yap.
Tamam, makineli
Defansını kırdım onun. Bir tane daha koydum.
düşürdüm.
O birini daha ben düşürdüm. Öbürünü de düşürdüm. Bak burada. Defansını kırdım. Götünden vurdum. Bitti.
Bitti. <laughs>
Ağaca götü sığmadı. Yapacak bir şey yok kardeş. Squat yap biraz. Ay. İyi koyduk.